Özellikle ben bu yemekleri çekerken sizi uğraştırmamak, fazla bulaşık çıkartmamak, daha basit, daha lezzetli yemek nasıl yapılır onu gösterebilmek. Arkadaşlar bugün size pratik, kolay bir yemek tarifim daha var. Hemen şu işe yaramayan yerleri bir alalım. Tabi buraya işe yarıyor. Sadece kanat, e, kanat uçları işe yaramıyor. Kuyruğunu da alalım. Geçen biri yazmış, usta kuyruğunu niye almıyorsun diye. Şöyle bir kıralım, bıçağımıza zarar vermesin. Tam ortadan. Şuradan boyunu şöyle bir çıkartıyoruz. Şuraya hafiften bıçağı bir dokunduruyoruz. Kırıyoruz, açıyoruz. İşte yemek yapmak bu kadar basit. Arkadaşlar tavuğa baktınız, içiniz rahat etmiyorsa tavuğu yıkayabilirsiniz. Size temiz gelmiyorsa tavukları borcama diziyoruz. Yemeğin ne kadar basit yapıldığını şöyle bir gösterelim. Size göstereceğim şimdi. Boynunu da atalım. Belki sıyırırız sonra. Şöyle kanatları da içe doğru koyalım ki bunlar çabuk pişer. Hemen bunu bir kenara alıyoruz. İşten geldiniz, işiniz acele, evde yemek yok. Hemen ne yaparsınız? Döner bir tane tüm tavuk alırsınız. Eve geldiğiniz gibi beş dakikada fırına atar yemeğinizi yaparsınız. Dolmalık biber kullanıyorum. Özel bir sebebi yok. Sadece ucuz olmasından dolayı. Biberin kilosuna yazmışlar otuz beş lira. Patatesler çok iri olmasın. İçine bir tane de domates. Arkadaşlar yemek yapmak çok basit. Sadece birkaç tane temel kuralı var. Onları bilin yeterli. Bir tuz serpiyoruz. Sebzemizin üzerine tabi tavukların üzerine de serpiyoruz. Onları birazdan elimle tavuğun her tarafına değdireceğim. Sebzemizin üzerine çok az bir karabiber atıyoruz. Tavuğu atmıyoruz. Tavuğun yüzünde yanmasın diye bir de pul biber atıyoruz. Bunlar tamamen evde kolay yemek yapabilin diye. iki yemek kaşığı sıvı yağ döküyoruz. Şöyle köşede bunları şöyle bir birbirine harmanlıyoruz.
Burada yemeğimiz olacak. Burada da ne olacak? Garnitür olacak. Özellikle ben bu yemekleri çekerken sizi uğraştırmamak, fazla bulaşık çıkartmamak, daha basit, daha lezzetli yemek nasıl yapılır onu gösterebilmek. Yani öğrenci arkadaşlar falan gurbetteyiz, yemek yapmayı bilmiyoruz demesinler. Ahmet Şef izlesinler. Çok güzel yemekler yapabilirler. Tam tarif veriyorum. Sonuçları tam oluyor. Şöyle elimizin yağını da üstüne sürtelim tuzla beraber. Tavuk pişmez diye en ufak bir endişeniz olmasın. Tavukları derisi korur. Derisiz olsa pişmez de e, sıkıntı yaşarsınız da. Derili olduğundan dolayı en ufak bir sıkıntı yaşamazsınız. Deri bunu korur. Üstünden hafif hafif yağ akar. İçi de hamur gibi pişer. Şimdi diyeceğiniz ki bir yemek nasıl bu kadar basit yapılabilir? Sadece teknik arkadaşlar. Birkaç tane usulü kuralı bildiğin zaman nedir? Her çeşit, her şekilde yemek yapabilirsin. İşte patatesin iki yüz derecede ortalama otuz beş dakikada piştiği gibi. Şimdi fırına geçiyoruz. Arkadaşlar zamanda bir sapma olursa ben size söyleyeceğim demiştim. Siz evdekilere mahcup düşene kadar ben size mahcup düşeyim. Tam kırk beş dakika oldu. Şöyle gösterelim. Patatesler pişti, dağılıyor. Tavuk pişti. Görüyor musunuz? Şimdi yemeğimizi çıkartıyoruz. Hemen yemeği size bir gösterelim. Şöyle bir garnitüründen alayım önce. Pişmez diye en ufak bir şüpheniz, endişeniz olmasın. Yemek yapmak bu kadar basit. Pişen tavuğu da göstereyim. Tabii çok sıcak olduğu için alamıyorum. Görüyor musunuz arkadaşlar nasıl dağılıyor? Çok sıcak, hemen elime şöyle peçete aldım. Şöyle tavuğun nasıl dağıldığını görün diye bir göstermek istedim. Peçeteyi de yiyeceğiz. Az kaldı. Görüyor musunuz? İçinde en ufak bir çiğlik yok. Tavuklar tam pişti. Çıtır çıtır. Görselliğimiz güzel olsun. Butla bir değiştirelim.
Arkadaşlar çıkan yemeği görüyorsunuz. Sayfamda binin üzerinde yemek tarifi var. Kesinlikle sizi mahcup düşürmez. Bir işletme yürütecek kadar yemek tariflerim var. İnşallah öğretici video olmuştur. Bunlar garantili tarifler. Sizi mahcup düşürecek yemekler yapmam. Bir tane de göğsü gösterelim. Butu gösterdik. Yemeği de size göstereceğiz diye ne yaptık? Paramparça yaptık. Şöyle bakın arkadaşlar, en ufak bir çiğlik yok. Görüyor musunuz? Lokum gibi pişmiş. Yemek lif lif ayrılıyor. Arkadaşlar çıkan yemeği gördünüz. Sizi mahcup düşürmez. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.